Merak ettiğim şu, bu bölge daha çok çam balıyla bilinir ve tanınır.
Aynen öyle.
Şimdi çam balının da enteresan bir hikayesi varmış. Bu enteresan hikayesi de şuymuş. Derler ki o çamların içerisinde bir böcek gibi ya da bir parazit gibi bir canlı var. Bu canlının üretmiş olduğu sıvıyı arılar gelir, emerler ve ondan bal yaparlar. İşte biz buna çam balı deriz diyorlar. Nedir bu? Bize biraz bunu anlatır mısınız Abdurrahman abi?
Çamın dalındaki bu gördüğünüz beyaz pamuklar var ya, kabuğunun altında o sarı basra dediğimiz böcekler var.
Evet abi. Bu böcekler.
Onun dışında da bu pamuk halindeki onu koruyan ve çıkardığı balı süzen bu pamukçuklar var.
Şöyle yanına geleyim Mehmet. İstersen bir yanına geleyim, yanından göstereyim.
İşte çamın dalındaki
Şöyle sabit tutacağım, sen merak etme.
basranın pamuğu bu.
Bunun içerisindeki yaşayan Basra canlının ismi mi abi? O içinde yaşayan bir canlı var, böcek var. Bu böceğin içerisinde bir sıvı oluşuyor. Bu sıvıyı da çamın içerisindeki çamın gövdesinden alarak oluşturuyor. Düştü zaten. Şöyle yanıma alayım. Bunu götürebilirim değil mi oraya doğru?
Diyelim ki bir haftada peteklerini doldurdu. O balı hemen biz alırsak petekten o balın rengi de açık olur ve çok zıvık olur.
Hı hı.
Ama o petekte bal 15 gün kalırsa o balın rengi biraz daha koyu olur ve zıvıklığı da koyu olur.
Yani biraz daha katılaşır.
Olgunlaşır. O bal daha kalitelidir.
Sevgilisi daha, yani burada toparlayacak olursak vaktimiz de yavaş yavaş bitiyor. Öncelikle çam balı, çam balı, çam balı diye çokça bahsedilir, anlatılır. Burada biz bunu Abdurrahman abiden çok ayrıntılı bir şekilde de öğrenmiş olduk. Çam balını çam balı yapan en önemli özelliği çam ağacının, ki bu bölgenin çam ağaçlarının, her çam ağacında da olmuyormuş bu, İçerisinde bir gövdesinde yaşayan bir böcek türü var.
Evet. Evet.
Bu böcek türü ağacın gövdesindeki suyu emiyor.
Evet.
Emdikten sonra dışında bir pamuk oluşuyor.
Dışındaki pamuğa
Bu pamuğun da dışından sızdırarak yavaş yavaş bir sıvı ortaya çıkartıyor. Bu sıvıyı da arılar geliyor, emiyorlar.
arı topluyor,
Gövdesinde bunu güzelce ne yapıyorlar? Hazmediyorlar. Hazmettikten sonra da bal olarak peteğe yerleştiriyorlar.
peteke yerleştiriyorlar.